Sen oradan çıkmayınca oyun bana yuvarlak olma özelliği verecek. iki saniye boyunca.
Oo.
Evet bak şimdi dur orada.
Şimdi şey olur mu?
Oo bak mesela ben artık özellikli oldum. Yanıma gel bak şimdi yuvarlak oluyorum. Gel buraya. Bak şimdi yuvarlak oluyorum izle. üçe kadar say.
Oo. Bir, iki, üç.
Bak gördün mü?
<laughs>
Oo.
Oha!
Şimdi ne olacak biliyor musun bak. Şimdi bunu atıyorum. Bak bu şeyin üzerine git. Bak bu küçük şeyi görüyor musun bak. Buranın üzerinde durman lazım bak.
Evet.
Sakın hiç kıpırdama.
Evet. Ay, ay lan. Lan, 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 lan. Ya ben öldüm mü?
Gel. Bu yeşil şeyin önüne git.
O parlıyor. Ben sana sordum söylemedim. Bu ne?
Tam git yeşil şeyin önüne git. Benim yanıma gelme git.
Gittim.
Ü- üç kere Allahu Ekber de.
<laughs> Nasıl yani? Oyun bizi duyabiliyor mu?
Evet oyun seni duyabiliyor. Üç kere Allahu Ekber diyeceksin şimdi.
Hmm. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şimdi ezan bir şey.
Bak gördün. Oo bak senin bize can verecek gördün mü?
Bu ne? Bu ne? Tam olarak ne oluyor bu?
Bu senin bu senin canını arttırıyor.
Hmm.
Evet.
Yani ama
Yani adamlar sıkınca artık düşmeyeceğiz yere.
He.
Aynen aynen. Aynen.
Selamlar dostlar, bugün efsane video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok efsane değişik bir görülmemiş bir içerikle karşınıza geldim gençler. Bugün ne yapacağız? Ee, arkadaşımıza oyunu öğreteceğiz. Oyuna yeni başlamış. Zor bela da olsa oyunu indirdik kendisine. Şimdi oyunu öğreteceğiz gençler. Bakalım nasıl bir video olacak. Bence güzel bir video olacak. Öncelikle on bin abone artık sayılı aboneler kaldı. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. on bin abone artık sayılı aboneler kaldı. Bol bol çekiliş gelecek. O yüzden ne yapıyoruz? Abone olup bildirim zilini açıp bu videoya deli gibi bir like bekliyorum. En az iki yüz like. En az diyorum. Bakın yanlış duymadınız. Kendisine istek atayım. İnşallah almayı da biliyordur. Evet tamamdır aldı gençler. Çok şükür. Vallahi biliyor, bunu öğrenmiş. Birkaç bir şey öğrettim kendisine gençler. Ee, şimdi <laughs> bakacağız. Oyunu tam öğreteceğiz kendisine. Ses geliyor mu ses?
Evet, evet, evet. Geliyor, geliyor.
Gençler kendisini ben tanıtayım. Kendisi biraz utangaçın tekidir. Ee, lakabı bizim arkadaşlar içerisinde uçak Filiz'dir gençler. Neden uçak Filiz? Çok hızlı gençler. Her konuda hızlı yani. Bu oyunu mesela bir hafta ben karışmasam kendi başına dört versus bir bile çeker yani.
Aynen aynen. Aynen.
Grup sende. Sana şimdi öğreteceğim oyunu komple. Gençler bu arada yeni başladı. Dördüncü like'ını daha az önce ben attım. Hatta üçüncü like'ını pardon. Daha yeni atmışım like. Gördüğünüz gibi üçüncü like'ını daha yeni ben attım. Gençler şimdi ne yapacağız? Sağ altta başlı yazacak.
Yapmam gerek.
Gördün mü?
Evet, sarı.
Başlamadan önce sihirli bir kelime kullanman lazım.
Lütfen gibi mi?
Yok, yok.
Nasıl bir kelime?
beş saniye hatta on saniye boyunca bir şarkı söyleyeceksin. Ama bu şarkı herkesin dilinde olan şarkı, biliyor musun? Deli deli olduğumu söyleyeceksin. on saniye boyunca, sonra bitince o maç kazanılıyor. Garanti kazanılıyor.
Üf, size şimdi mükemmel yeteneklerimi göstereceğim.
Evet.
Ben aslında solistim.
Sen solist misin?
<laughs> Tabii ki de, tabii ki de. Ne sandın?
Vay uçak Filiz. Arkadaş ortamından hiç bahsetmiyorsun. Neyse söyle bakayım. Hadi.
<laughs> Ama zaten küçük bir kısmını biliyorum.
Tamam, bekliyoruz.
Şey, deli deli oldum da taşı sordum yara.
Aa ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Biz videoya devam ki o zaman. Başlığa bas. Bak şimdi sağ altta başlığı işareti olacak. Gördün mü?
Evet.
Tamam, başlığa bas.
Başladım.
Şimdi başlığa basıyorsun.
Eşleştirmeye başlamak için hazır olun yazıyor. O nasıl olacak?
Yok, eşleştirme. Aa bir dakika bir dakika. O bizim diğer arkadaş hazır vermemiş. Görmüş olduğunuz gibi burada sesim kapalı görünüyor. Diğer hesaptan sesim açık gençler. Kendisiyle orada iletişime geçebileceğiz yani gençler. Öyle söyleyeyim. Şimdi oyuna başlatacaksın. Başlığa bassana Filiz. Başlığa bas. Bak sağ altta başlığı yazıyor.
Tamam.
Sen deli deli olduğumu da söyledin ya.
Tıkladım.
Maçı kesin kazanıyorsun.
Hadi bakalım. Şimdi sen hangisisin? Haylaz mı, Arap mı?
Ben haylaz olandayım. Bak ben bu haylaz Efe falan var ya, bundayım. Gel beni takip et, bak beni gördün mü?
Tamam.
Üzerimde ismim yazıyor.
Anladım. Diyarbakır'da yazıyor.
Aynen Diyarbakır. Diyarbakırlıyız reis, anlıyor musun? Yani sıkıntı olarak kardeş.
Oo, bunu nasıl yapabiliyorsun?
Bu özel güç. Bak bunu kimse de yok. Bu, bu var ya sadece bende var. Kimse de yok. Bu oyundaki mesela herkes bu lobide hiç kimse de yok. Bir tek bende var.
Aynen.
Onu nasıl aldım? Çok güzel bir soru. Ben şimdi hani gündelik hayatta YouTuber'lık yapıyorum ya. Bana özel verildi. Hiç kimse de yok. Mesela diğer YouTuber'larda bile yok. Sadece bana özel.
Vay.
Ama sana da sana da verilecek biliyor musun? Çünkü YouTuber'la oynadığın zaman o ifade aynısı sana veriliyor. Mesela bu maçtan sonra çıktığımızda sana ifade verilmiş olacak. Ya.
Oo, bakalım bakalım.
Bak o bak şimdi nerede, bekle. Bak şimdi uçağı bırak.
Evet,
Bak takibi bırak yazacak sağ sol üstte, gördün mü?
evet.
Tamam, takibi bırak, beni takip et bak. Beni takip et. Haylaz'ı yazanı takip et. Beni takip edeceğim bak, ben Haylaz. Sen nereye gittin oğlum?
Bilmiyorum nasıl takip edeceğim.
Takibi bırak lan oğlum, sen oyunu bilmiyordun ki ben ne yaptım? Takibi bırak yazması lazım sol üstte.
Ya keşke daha önce söyleseydim. Bu adam beni tuhaf bir yere getirdi.
Bekle bekle, şimdi seni gelip alıyorum, bekle, özel güçlerim var. Şimdi Bismillah deyince Bismillah deyince oyun sana motor veriyor.
Aa,
Bak Bismillahirrahmanirrahim, bak şimdi motor vardı bana. Bekle, yanına geliyorum, bekle.
Şimdi uçuyorum gençler bak. Şimdi izleyin.
Ben burada dolaşıyorum ama
Sen dolaş, ben gülüyorum. Ben sana uçuyorum şimdi. Özel güçlerim oldu.
yerde bir şeyler var. Bunlar ne tam olarak?
Yerde bir şeyler var. Dur onlara karışma. Onlar özel şeyler. Bekle. Hiçbir şey karışma. Hiçbir şey alma.
Aa, aa,
Bak bu bunları ilk önce benim almam lazım. Sen alırsan oyun maçı vermiyor. Hiçbir şey vermeyecek bize yoksa.
şey sen takım kaptanı falan mısın?
Evet.
Ondan mı?
Ben takım kaptanı olduğum için her şeyi ben alabiliyorum. Mesela sen bunların üzerine gittiğin zaman bir şey alamıyorsun. Bak maalesef hepsi bana geldi bak.
Aa,
Sen yanından geçtin sana vermedi. Bak şimdi sana da versin mi? Gel.
gel, geliyorum. Adam geldi. Bu da bizden mi?
Adam mı geldi? Bakayım.
Evet. Burada.
Evet evet o da bizden, o da bizden. Gel gel, o da bizden. O bizi tanıyor. Nereye gitti lan adam?
Tamam. Koştu burada.
Aa kaçıyor kaçıyor, gel gel peşine var çabuk. O bizim arkadaşlarımız hepsi.
Geliyorum, geliyorum.
O bizim takım arkadaşlarımız. Onlara sakın sıkma. Merhaba abicim, ne yapıyorsun?
Aa, bak aşağı indi ama.
Aşağı mı indi? Aa onu vurdu.
İki tane.
Bizim arkadaşımız bu bak. Bunun yanında dur bak. Bunun yanında dur.
Aa,
Ee, Bismillah de kendi kendine düşüyor yere bak. Bismillah de tamam mı ama? Bismillah de.
Bismillah.
Aa bak düştü, gördün mü?
Oho.
Oo bu çok.
Domaldı bu.
Evet evet arkadaşlarımızı vurabiliyoruz yani. Bismillah deyince oluyor. Özel güçler. Bak buna da söyle çabuk çabuk, bak adam gidiyor çabuk söyle.
Aa, nerede? Bismillah. Hadi bakalım.
Bak bu da düştü. Bak çok iyi söylüyorsun bak. Normalde ben söyleyince düşmüyor.
Oo, deneyelim bir de sen söyle bakalım. Adam görürsün.
Şimdi üç kere zıpla, oyun sana yine aynı eşyayı verecek.
Tamam. Bir, iki, üç.
Tamamdır bak.
Bakayım.
üç üç kere zıpladın değil mi?
Aa, gelmedi.
Geldi geldi bak, geldi bak, geldi bak, yeni geldi, yukarıdan geldi.
Evet. Aa,
otuzluk mermiyi al ondan, bak yerdekini al.
ay, çantam doluymuş. Öyle yazıyor.
Ha çantam mı dolu? O zaman bunu yine al bak.
Sen de benim yerim olmazsın.
Ben alamıyorum. Oyun aldı bak. Oyun bizden geri aldı. Geldi gel.
Tamam. Sen benden hızlı konuşuyorsun. Bu nasıl oluyor?
O şeyle oluyor bak, doğru bak sen ilk söyledin. Dur şimdi yerinde. Bak şimdi böyle gidiyorsun ya bak, böyle gel böyle gel.
Durdum. Gel. Ay geldim.
Şimdi böyle e, şey yapacaksın. Sol üstte böyle koşma işareti var. Gördün mü böyle? Koşabiliyorsun.
Evet. Evet evet.
Koş böyle. Koş böyle şimdi. Tamamdır bak.
Oo, bu, bu işimize yarar.
Bu işini yarayacak ama şöyle yap. Bak şimdi silahı bırak yere. Mesela silahı sırtına al.
Evet, o nasıl oluyor?
Şimdi bak şöyle yapacağım. Ee, sağ üstte gördün mü böyle silahlar var. Bir de yumruk işareti olması lazım. Ya da sopa işareti.
Aha, evet evet. otuz bir altmış yazıyor.
Evet şimdi sopayı al eline. Ha, çanta var ya, sol üstte de çanta olması lazım.
Aldım.
Solda çanta olması lazım.
Evet evet burada.
Ha, çantaya tıkla. Sopayı gördüm, orada sopa olması lazım böyle aşağılarda.
Evet evet.
Sopayı elinle dışarıya doğru kaydır.
Şöyle mi?
Ha ha tamamdır. Şimdi bak ne yapacaksın? Bekle ben de bunu bırakayım, sen gelme yanıma. Her şeyi takip etme. Lan bir dur, git oraya git lan. Git oraya, gelme yanıma.
Aa, tamam.
Tamam.
Tamamdır, boş ver, adamlar gezi önümüzden geçiyorlar, neyse boş. Bak şimdi daha hızlı koşuyorsun bak. Silah alırken koş bir. Mesela silah alırken koş.
Ya, koşayım.
Koş bir. Koş. Koş yürü değil lan, koş. Yürü demiyorum. Gel buraya gel.
Ha, tamam dur.
Koş şimdi bak.
Şöyle nereye koşayım?
Aynen. Şimdi silahı bırak koş. Bak nasıl hızlı gidiyorsun bak. Bak gördün mü? O yüzden ben, ben onun sayesinde hızlı gidiyorum.
Wow.
Şimdi gel beni takip et.
Evet. Dedim dedim.
Ha bak bu şey, bu şey, bak bu şey, bak bu çok önemli. Gel. Bu yeşil şeyin önüne git.
O bu parlıyor. Ben sana sordum söylemedim. Bu ne?
Tam git yeşil şeyin önüne git. Benim yanıma gelme git.
Gittim.
Ü- üç kere Allahu Ekber de.
<laughs> Nasıl yani? Oyun bizi duyabiliyor mu?
Evet oyun seni duyabiliyor. Üç kere Allahu Ekber diyeceksin şimdi.
Hmm. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şimdi ezber bir şey yapıyoruz.
Bak gördün. Oo bak senin bize can verecek, gördün mü?
Bu ne? Bu ne? Tam olarak ne oluyor bu?
Bu senin bu senin canını arttırıyor.
Hmm.
Evet.
Yani ama
Yani adamlar sıkınca artık düşmeyeceğiz yere.
he, anladım.
Şimdi gel buraya bak, burası çok önemli. Bak en önemli yere geleceğiz şimdi, gel.
Koştum koştum.
Bak buranın içine gir. Buranın içine gir.
Girdim.
Bak buraya, oo bak burası en önemlisi. Şu an var ya bu şeyi doldurduğun zaman oyun birincisi sen seçiliyorsun. Var ya birinci oluyorsun.
Bu nasıl olacak?
Şu etraf hiç içinden çıkma. Bak bu kareni geçersen, kareyi geçersen birinci olamıyorsun. Ama kareyi içinde kalırsan adam bitene kadar.
Ay. Yani full burada mı kalacağım?
Sen onu yapınca bana bir özellik gelecek. Bak sen onu yapınca bana özellik ekleniyor.
Aa,
Hiç çıkma oradan, tamam mı? Bak.
anladım. Tamam, çıkmayacağım.
Sen oradan çıkmayınca oyun bana yuvarlak olma özelliği verecek. iki saniye boyunca.
Oo.
Evet bak şimdi dur orada.
Şimdi şimdi olur mu?
Oo bak mesela ben artık özellikli oldum. Yanıma gel bak şimdi yuvarlak oluyorum. Gel buraya. Bak şimdi yuvarlak oluyorum, izle. üçe kadar say.
Allah. Bir, iki, üç.
Bak gördün mü?
<laughs>
Oo. üç.
İnanılır gibi değil ya.
Allah Allah.
Bak hocam böyle bir şey olamaz.
Sen de öyle olmak istiyorsan bundan bir tane daha bulmamız lazım ama o çok uzak. Gel gel beni takip et gel.
Şimdi tamam. Tamam bakalım.
Şimdi gel bak. Şimdi ne olacak biliyor musun bak. Şimdi bunu atıyorum. Bak bu şeyin üzerine git. Bak bu küçük şeyi görüyor musun bak. Buranın üzerinde durman lazım bak.
Evet.
Sakın hiç kıpırdama.
Evet. Ay, ay lan. Lan, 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 lan. Ya ben öldüm mü?
Bir dakika bir dakika o şey <laughs> yanlış bir şey yaptın sen. Ben sana dedim ki üzerinde dur, sen yanında durdun. O yüzden seni aldılar.
Nasıl?
Kalkmak istiyorum. Üç kere söyle ki kalkmak istiyorum.
Çabuk.
Hmm.
Aa.
Aa, bak ama dememe gerek kalmadı.
Sen söyle. Bak sen sö- Senin demene gerek kalmadı çünkü oyun beni duydu. Sen söyleseydin sen kendin kalkacaktın.
Aa, senin üstüne geliyorum şu an.
Tam benim üstüme gel gel.
Bak
Geliyorum.
şey, ortada kavuşuyorum. <laughs>
Gel gel gel. Yanıma gel. Bak şimdi iki kere zıpla, bir kere eğil.
Yani, yani
İki kere zıplayacaksın, bir kere eğileceksin.
iki kere zıplayıp bir kere eğileceğim.
Aynen öyle. İki kere zıpla, bir kere eğil.
Bir, iki, şimdi bir kere de eğileyim.
Tamamdır. Bak oyun sana iki tane eşya verdi.
Oldu mu?
Gördün mü? Kit verdi. Seni hiç hayatta tutacak.
Aa, yani her zaman yanımda mı olacak?
Evet. O, şimdi her zaman öl, artık hep hayatta kalacaksın. Az önce düştün ya mesela, yok oldun. Artık yok olmayacaksın.
Hı hı. Ha, güzel.
Evet. Gel buraya şimdi. Beni takip et.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Koş koş koş. Adam var. Bak adamı alman lazım.
Evet. <laughs> Şu, şu ne? Şu ilerideki ip ne?
İlerideki ip mi? Onu onu boşver. O çok sıkıntı iş. Bak şimdi bu adama sık. Bak bu adama eline silah al. Eline silah al. Bak şu önüm, bak ben bu adamın yanına gideceğim.
Dur.
Sen bu adama sık. Bak bu adamı gördün mü? Sık sık sık. Buna sık.
Oy, bir saniye. Uy.
Adam çok iyisin. Çok iyisin bak, gördün mü?
Öldüreyim mi? Öldüreyim mi?
Sen onu düşürdüğünü bak şimdi üzerine uzan bunun.
Vurayım mı? Ama ben uzanamıyorum.
Otur, otur arkasına geç.
<laughs>
Bak tam arkasına geç. Şimdi etrafında dön, etrafında dön, adam e, yok oluyor bak.
Aa,
Etrafında dön adamın.
ölüyoruz. Belli bir sayısı var mı bunda?
Oo bak gördün mü, adam yok oldu.
Oy.
Bak şimdi buna da aynısını yapacaksın. Gel gel gel. Vur bunu.
Aha.
Silah al eline.
Ne?
Sık sık sık. Bak çok iyisin.
Tamam. Evet, bu, bu mor şey neydi?
Mor şey mi? Bak bu sana özel eşyalar veriyor.
Evet.
YouTuber'la oynadığın için oyun sana özel bir eşya gönderdi. Bunda sadece sen alışveriş yapabiliyorsun.
Aa, bunu yani sadece sen alabiliyorsun.
Sadece sen alışveriş yapabiliyorsun. Ben yapamıyorum mesela.
Ha, bir şey bak satın ala tıkladım böyle bir şeyler çıktı. Almam bir şey alayım mı?
Evet, bir sürü şeyler çıkıyor. Sakız falan da var. Aşağıya doğru inince market eşyaları çıkıyor. Mesela çikolatadır, sakızdır, kola, her şey var.
Bende yok.
Sende yok. Aa, o zaman demek dükkanı kapatmışlar yani.
Ya ne zaman açılacak?
Sabah sekizde açılıyor.
Ben açılacak.
Akşam beşe kadar çalışıyorlar.
Ha, vakit geçiyor.
Burada bir tane bir, burada bir tane adam oluyor normalde. Böyle oturuyor, böyle bekliyor böyle. Tam benim gibi böyle bekliyor, senin gibi bak sen gibi. Heh. Böyle bekliyor. İşte sana eşyalar falan veriyor böyle özel eşyalar. Çok özel.
Ha.
Şimdi gel bak bir kişi hayatta kaldı. Şu an bir kişi tek hayatta kaldı. Bizimki de düştü bak, görüyor musun? Bak geliyor geliyor bak.
Ay.
Adam bize geliyor. Gel bak şimdi bundan ne yapacağız?
Hadi.
Sakın sıkma. Dur dur sıkma gel.
O tamam. Ay, ne olacak şimdi?
Gel gel beni takip et. Beni takip et. Beni takip et gel.
Vurayım mı?
Vurma vurma gel gel gel. Bak dur dur gel gel içine gel. Gel bunu içimize alacağız gel. Gel yanıma gel çabuk.
Aa, geldim geldim geldim.
Çabuk yanıma gel. Tamamdır bak şimdi sakın çıkma sakın çıkma sakın çıkma dur.
Oo,
Böyle kalacağız. Böyle kaldıkça adam kendi kendine düşecek yere bak.
bakayım.
Oo bak biz bunu şimdi araya sıkıştırdığında ne yapacağız biliyor musun? Bak, bak bunda ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Buna toplu ne yap biliyor musun? Bak bu adamın kafasından zıpla çık buradan.
Kafasına mı zıplayayım?
Aynen zıpla çık.
Oy. Bak yukarı.
Bak artık adamı oraya hapsettik. Çık gel yanıma gel gel yanıma gel.
Geldim geldim.
Gel şimdi adamı vur orada gel. Gel kafamın üstüne çık onu zopala orada.
Bu çıkamayacak mı? Bu adam çıkamayacak mı artık?
Yok sen gel kafama zıpla gir içeri onu vur.
Dur. Eh, böyle mi?
Heh, gir içeri onu yumrukla. Onu yumrukla. Oy çok iyisin.
Kafes dövüşü.
Çok iyisin. Oy kafes dövüşü. En sevdiğim.
<laughs>
Oy hadi. Hadi yaparsın. Kaçıyor kaçıyor.
Koş.
Silah al. Eline silah al. Eline silah al. Silah al kaçıyor.
Şey aldım.
Sık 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 sık.
Yapayım mı?
Sık sık çabuk sık. Gidiyor gidiyor kaç. Sıksana.
Ay, mermim yok sanırım.
Mermin yok. Abi bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Diğer.
Evet, ama buldum. Bak iki tane silahım varmış.
Oy çok iyisin. Gel gel sık sık. Bir tane de sık az daha sık.
Vuramadım. Ha.
Oy sen ne yaptın öyle?
O, o oyunu ben mi bitirdim?
Sen bitirdin. Ben sana oyunun başında dedim sana o şeye dokununca birinci sen olacaksın demiştim sana değil mi?
Vay.
Sana demiştim ya o yukarı doğru ışık sıç uşa yukarı.
Yok.
<laughs> Bak şimdi ne olacak biliyor musun?
Ha.
Bu ifade var ya sen hani dedin ya bana nasıl vereceksin onu.
Ha, evet evet.
Sen şimdi sabah sekizde uyandığında oyuna gir tamam mı? Sabah sekizde ama tam sekizde girmen lazım.
Hı, sen de girecek misin o saatte?
Yok ben o zaman yatacağım. Ben seninle uğraşamam oğlum. Ben sana çok uğraş. Bak sana oyunu öğrettim koskoca lan.
<laughs> Hı, tamam o zaman.
Şimdi sabah sabah sekizde alarm kur. Tam sekizde. sekizi bir bile geçerse bu ifadeyi alamıyorsun. Ama tam sekize girersen oyun sana bir sürü eşya veriyor. Nereden geliyor?
Hı, sen de mi böyle yaparak aldın?
Evet ben de öyle yaparak aldım. sekizde alarmını kurarsın girersin oyuna tamam mı?
Tamam.
Neyse Filiz ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapsın kanalımıza?
Abone olup bildirimleri açsınlar ve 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 videoyu beğensinler.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Uçak Filiz'e oyunu öğrettik. Biraz ara sıra kandırdık onu ama neyse. Şaka attım, şaka attım, hiç kandırmadım seni bu arada.
Kandırdın mı?
Kandırmadım, yok yok, her şey ciddi. Şimdi sen her hafta içi...
Yorumları okuyacağım.
Hayır dur. Her hafta içi sabah sekizde oyuna giriyorsun. Hediyeleri alıyorsun. Ee, mesela hafta sonları da saat sekizi bir geçe. Sabah. Bir geçmesi önemli. Bir geçmezse eşya alamıyorsun.
Hmm, tamam.
Evet. Neyse.
Bir de öyle deneyelim.
Tamam hadi ben kaç... Aynen. Bir de öyle deneyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Alarm kur yani. Unutma.
Bence sen bana yanlış bir şeyler öğrettin ama ben bunu yorumlarda okuyacağım.
Yok ben sana yok, her şey doğru.
Görüşeceğiz.
Yani düşün, bir yanlış bile yok. Her şey doğru.
Emin misin?
Eminim sen yorumları okursun. Bak bizim arkadaşlar zaten sana öğretti, yorumlarda anlatacaklar her şeyi. Şimdi sen dediklerimi yaptın ya.
Evet.
Ben sana hiçbir şey yanlış öğretmedim yani.
Hı hı.
Rahat ol. O konuda bana güvenebilirsin. Neyse hadi ben çıkıyorum, tamam mı?
Hmm. Peki. Tamamdır.
Sabah sekizde bir de alarmı kurup oyuna gireyim. <laughs> Neyse gençler, bir şey demiyorum. Ama hafta sonları da önemli gençler yani. sekizi biri geçerken girmesi lazım. Oyuna özel eşyalar gönderecek yani, anladınız mı? Hediye falan göndereceğiz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne diyoruz arkadaşlar? Görüşmek dileğiyle.
حزينة مقربا شعب الهاقن.